Hmm. Ee, şöyle yapalım. Simple'a gel babacım. Hadi bakayım. Zar. Benimsin. Alo. Kanka ne yapalım valla. İşte e, Xkania mı ne? Senin o yeri bitirdi, benim yere başladı. Şimdi benim yeri yapıyor. Öyle.
Kanka kalan parası attım da ben nasıl
Ben attım onlara.
Ben sana attım diyorum da KaraKaya.
Tamam. beş claim yaptılar. Ne verdik toplam? Ee, hatta üç.
yüz elli
Sen şu an üç yüz k para vermiş oldun.
Ben dört yaptı herhalde. Aynen. dörtü dört mü yaptı lan?
üç yaptı diye biliyorum. Toplam beş claim yapmadılar mı?
dördü ben yok la. üç şimdi yaptı. Bir de ben verdim. dört C'ye saydım onlara. dört olması lazım.
Tamam o zaman iki de ben verdim.
beş ne zaman?
altı claim parası.
Lan altı C'ye kazdı mı o kadar?
Ne?
altı kazdılar mı? Ha ikiyi sen sonradan verdin.
Kazdılar.
Pardon tamam tamam.
Tamam işte.
dört o zaman doğru doğru.
Tamam, sen şu an altı yüz k mı verdin onlara?
Aynen heriflere altı yüz attım. Bir de şey atacağım son iki atacağım.
Tamam.
Senin paranı atayım da önce. Benimle çıksın para.
Tamam. Bir buçuk M mi atacaksın şimdi bana?
bir altı atacağım.
Tamam, bir buçuk M düz at kardeş. Altısını uğraştırma kendini yüz k atacağım diye. Ee, ben ne yapacaktım?
Bana kaç atacaktın?
Ee,
Sana mı? yedi yüz atacağım.
yedi yüz.
Aynen.
Tamamdır. Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Gireyim ben.
Bir şey yarım kaldı. Abi benim genel chat'e yazdığım falan gözüküyor değil mi bak?
Benim Gözüküyor gözüküyor.
Uzun ince bir yoldayım. Dırırırım. Abi ben şarkı açmak istiyorum arkadan ya. Kardeş.
Sunucuda bot olması lazım şarkının.
Yok yok. Abi şimdi telifsiz şarkı açmam gerekiyor. Oo evet. Baba az önce Noziva nereden baksan tamam mı? altmış em para kazandı amına koyayım. O kadar söyleyeyim. Noziva sen altısın ben ikiyim. Ben kazandım Noziva. Noziva az önce nereden baksan altı em, pardon. Ben yanlışlıkla bastım. altmış em para kazandı evet. Hoş geldin kanka bu arada. beş milyon beş diyorsun. Tamam. Noziva beş milyona ikiyim kardeşim ben de. Aldım kardeş. Noziva sen onu oynayasa sen dörtsün. Değiştirecektin galiba, pardon. Şeye bakayım ya. YouTube'a baksam mı ki, dur. on milyon dördüm diyor. Uf. Noziva bir saniye bekle, bir şeye bakayım hemen. Beraber de ben alırım. Tamam. At ticaret Noziva tekrar, kusura bakma. Beraber de ben alıyorum, ona göre haberin olsun.
Emir abi kontrol etsene, var mı Max?
Ne?
Emir abiye soruyorum.
Hadi oğlum bunu kazanırsam çok mükemmel ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? on milyon oynadı, dördü seçti. ikiyi seçeceğim, kazanması lazım ikinin, tamam mı? Uf, hadi. Şöyle yapacağım. Hadi lan. üçe beş, iki aldım. Uf, çok güzel. Emir duydun mu lan? Lan. Of.
Kardeş o kadar yüksek oynatmıyorum Noziva. O ne mi okey?
Yok.
Noziva gelip yirmiye mi oynuyor aga bak o kadar düşün. Bir şeyi merak ettim Noziva, dur senin ticaretini kabul edeceğim de. Hileni iyi. Kanka nasıl hile? Söyle göstereyim. Menü. Ee, dur bu değil. Stats yaz bakayım bir. Stats. Kanka Noziva'nın nereden baksan bir. Kanka full iki olmam bir şey değiştirmiyor. Hatta bak boşa bastım. Bak ikiye bir attı. Sıkıntı yok baba, bizde her zaman güven amına koyayım. Hilesini amına koyayım. Para kaybedelim, güvenimizi kaybetmeyelim. Parayı her zaman kazanırız biz.
Öyle.
Noziva sıra, sıralamada gözükmüyor. Tamam baba. Onem oynadı. Onem oynadı. Emir.
Ben de.
bir mi iki mi lan? bir mi iki mi lan?
Oğlum bana yükleme bu sorumluluğu.
Lan seç, bir mi iki mi lan?
Sen ne derdin? Ben şu an seçtim.
Kanka benim...
Ben söyleyeyim mi abi? Ben söyleyeyim mi?
Dur kanka. bir veya iki. Seçin bakayım bir hadi.
Sen ne derdin? Ben şu an seçtim şimdi.
bir veya iki derdim kanka, bilmiyorum işte ikisi arasında kaldım hadi.
Ben bir derim. Her zaman bir oynar.
Şey, ilk saniye sen ne derdin?
Bir.
bir. Adam da beş.
O zaman iki çıkar.
Baba hadi lan. Lan bak çok güzel lan hadi. Hadi. beş attı. Aa iki demem gerekiyormuş ya. At kardeş ticaret.
Ah be X on iki sana yirmi tane farm borçluyum. Senin yüzünden kaybettik oğlum. Bilmiyorsan niye konuşuyorsun?
iki deseymişim alıyormuşum lan. Neyse.
Ama dediğim gibi sorumluluğu bana yükleme diye çok stresleniyorum ya.
Aynen öyle.
Olur olur, sıkıntı yok.
Baba para gidip gelir ya. Bak az önce on milyondum misal, on yedi milyondum. Şu an yirmi beş eminim. Tamam mı? Ama güveni bir kaybettik mi bir daha oynamazlar bize.
İyi iyi, sıkıntı yok. Senin bilgisi.
Genel chat'e yazdığımı göründü değil mi?
Evet.
F beşliyim lan şu siteyi. Bir saniye Noziva, kabul edeceğim arkadaş. bir iki üç. Kabul ettim Noziva. beşe birim diyor. ikiyim ben Noziva. Bakayım şöyle. iki olunabilirler yani. Ya da ben neyim biliyor musun? dördüm ya. ikiye bire dört. Aman koyayım, her türlü kaybediyormuş. Adam maksat. At ticaret. Gol yiyeceğim mi lan, dur. Noziva. Noziva go. Ona göre şey yapayım. Bir şey yazsın da. Yok. O ne? Atalım dostuma şöyle. Kardeş adam maksat. Benim yapabileceğim bir şey yok bunda. on dokuz M kaldı. Hadi bakayım, hadi bakayım. Az önceki el iki vermediyse garanti bu el iki verir amına koyayım. Net yani. Bakayım hatta abi. Öyle. dört. Hadi bakayım ya. Noziva başladığına geri döndün dayı. Hadi at bakalım Noziva. beş M beş diyor. Kabul ettim. ikiyim bayı bende. Aldım. Şimdi bir atar. üç, dört. Herif.
Getireyim.
Ne yazmış Noziva lan? Hey, kahveni sikeyim ya. elli kere bu kahve dökülmez kardeşim ya. Anan atanı. Vallahi bıktım şu kahvenin dökülmesinden var ya, kafayı yersin ya. Beyler bir saniye. Amına koyayım kahvesini bir şey yapayım.
Rainbow olmasa neyse de yine de mekanik diye.